Gece çökünce bak, karanlık sokak, gölgen uzar, susar, ısırır, fark etmez saat ya. Karanlık damarlarımda akar. Beton üstü mezar, evim bu kadar. Dün cebimde yoktu çakar. Yarın bileğimde saat, içi tamam altın akar. Dün gece uyku yok, gözüm açık, tavan yok. Dizlerimde eski toz, akılımda tek bir söz: Karahanlı vampir olacak yakında. Damarında hırs var, yakar anında. Sırtımda yük, omuzda dünya. Geceler yorulmaz, sabah yanarlar. Karahanlı vampir olacak yakında. Ada olacak, para kazanacak yanında. Dün dalga geçtin, şimdi bak arkanda. Isırır seni sokak, fısıldar adını. Karahanlı vampir olacak yakında. Adım olacak anaka sonunda. Para yazılı kaç avuçlarında. Gece şahidim, sabah inanacak buna. Yarım kalan hayal değil, borç bu. Çocukluğum paslı sokak, sert duvar, ufuk. Her küfür, her tokat, her susuş dişlerimi bileledi. Şimdi sıra kurtuluş. Tırnakla kazdım her katı, düştüm kalktım, saymadım saati. Cebimde madeni yoktu. Bak şimdi kasada kilitli sabahın teri. Annemin duası zırh gibi üstümde durur. Yanmaz deri. Gözlerim kırmızı değil, yemini. Ama gece olunca bak içim delirdi. Kaç kere yapamaz dediler, sesimi kısamadı hiçbiri. Adımı duvarlara kazırım, yazgımı kendime yazdırırım.
Karahanlı vampir olacak yakında.
Adam olacak,
Para kazanacak yanında.
ah.
Dün dalga geçtin, şimdi bak arkanda.
Isırır zırı sokak, fısıldar adını. Karahanlı vampir olacak yakında. Adam olacak, varacak sonunda. Kanı yazı kader avuçlarında. Gece şahidim, sabah inanacak buna. Yeah. Güneş doğsa da sönmez içimdeki gece. Koşa koşa geldim buraya, kimse bilmez ne bedele. Damarımda korku yok, açım sadece hedefe. Dün düştüğüm her çukur bugün basamak merdivenime. Karahanlı vampir olacak yakında. Adam olacak, para kazanacak yanında. E, Dün dalga geçtin, şimdi bak arkanda. Isırır seni sokak, fısıldar adını, yeah. Karahanlı vampir olacak yakında. Adam olacak, varacak sonunda. Kanı yazılı kader avuçlarında. Gece şahidim, sabah inanacak buna, yeah.